ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Bir kazak yapıyoruz, bebek kazağı. Bunu tabii ki büyüklere de uygulayabilirsiniz ama ben şu anda bu modeli 1-1,5 yaşında birine göre yapacağım. Tabii ki bebeğin kilosuna göre değişir. Eğer topluca bir bebekse bu 1 yaşında da olmayabilir ya da çok zayıfsa 2 yaşına kadar olabilir. O yüzden deneyerek çocuğun kıyafetine göre ölçerek başlamak lazım. Buna biz nasıl başlıyoruz? Başlarken boyun kısmından başlanıyor. Şöyle arkasını çevirdiğim zaman zaten bunun hala parçalı olduğunu göreceksiniz. Şöyle tutayım. Bu şekilde boyun kısmından başlanıyor. Tığ işi bir lastik var burada. Lastikten sonra ise olaylar gelişiyor. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle ben hangi iple başladığımı göstereyim. Bir yumaktan şu anda bu kadar kaldı. Yani bayağı bir ip gitti. Yetmeyeceği için ikinci yumağı da yine aldım. Himalaya Everyday Bebe Lux. Bu anti-pilling diyor. Yani tüylenme yapmıyor. Güzel bir ip. Bunu da 4 numarayla örüyorum. Şimdi bu ip burada başlı olduğu için ben başka bir iple göstereceğim. Orta kalınlıkta bir ip. Yani ne ince ne kalın diyebilirim. Zincir çekerek başlıyoruz her zamanki gibi. Şöyle başlangıç yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğer bu boyun kısmı burası böyle biraz yarım boyunlu kazak gibi oluyor. Tam mesela daha kalın boyunluk isterseniz daha sıkı sıcak tutsun diye bu zincir kısmını daha enli örebilirsiniz ama ben yarım olsun diye bu şekilde yeterli gördüm. 6 tane zincir çektikten sonra hiç üstüne almadan buna değil hemen onun önündekinin içine batırıyorum ve sık iğne yapıyorum. Çekiyorum. Sonra onun yanındakine batırıyorum. Şu anda lastiğini yapıyoruz. Çekiyorum. Her bir zincirin içine bir kere batırıp çekiyorum. Batırıyorum. Birinci sırayı burada bitirdik. Şimdi ikinci sıraya başlarken bir tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum ve yine üstüne almadan hemen dibindekini arkadan batırıp yine sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine şöyle, normalde şuradan batırıyorduk. Şöyle arkadan batırıp sık iğne yapıyorum.
Şöyle ilmeklerin arkasından alıyorum. Bu da sonuncusu ve sık iğne. Yine bu sıra bitti. Tekrar bir zincir dönüyoruz. Dibine batırıyorum. Arkadan alıyorum hep fark ettiyseniz. Bunu tüm boynu dolaşacak kadar tekrar ediyoruz. Şöyle. Bu da sonuncusu. Eliniz alıştığı zaman bunu çok hızlı yapacaksınız. Zaten kazağın tamamı bundan olmayacak. Sadece boyun kısmında olacağı için yapabilirsiniz. Tekrar devam. Burada ben 54 sıra, yani şöyle 1, 2, 3, 4 komple 54 sıra olacak kadar zincire devam ettim. Şimdi 54 sıra yapmayacağım göstermek için ama birazcık devam etmem gerekiyor. Lastik kısmına devam ettim. Şöyle ortalama göz kararı bir şey ördüm. Şimdi ilk sırayı eğer benim yaptığım büyüklükte yapacaksanız 54 tane sıra bundan ördüm ben. Kendi yapacağım kazak için. Yani şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 o şekilde sıraları sayıyoruz. 54 tane sıra yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz ve üstüne alarak şuraya batırıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Yalancı trabzan, çakma trabzan da deniyor ya da çakma sık iğne. Bu sırayı sonra şunun tepesine batırıyoruz. Yine üstüne alarak ilerliyoruz ve bu sıraya toplamda biraz sıkı yaptığım için zor geçiyor. Toplamda 50 tane bu sık iğnelerden olmak üzere sırayı dolaşıyoruz. Sıra sonuna kadar, şimdi bende kaç tane çıkacak bilmiyorum ama bu yaptığım kazak için 50 tane sık iğne yapmıştım. Çakma sık iğne yapmıştım.
Bu sıraya çakma trabzan veya çakma sık iğneden devam ettim ve toplamda 50 tane oldu. Bunun üzerine 3 tane zincir çekip üzerine alarak dönüyoruz. Ve artık şu roba kısmını yapmaya başlıyoruz. Onda da burası zaten zincire denk geldi. Hemen bir sonraki tepesine batırarak şuraya ikili trabzan yapıyoruz. Sonrakine yine ikili trabzan. Sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz. Üzerine alarak aynı trabzanın dibine batırıp yine ikili trabzan yapıyoruz. Ve şöyle bir şuraların oluşumu oluyor. Sonrasında burayı saymadan yanındakine batırarak tekrar sayacağız. 1, 2, 3, 10. trabzanı yaptıktan sonra yine üstünden bir tane zincir çekiyoruz. Aynı deliğin içine yine batırıp ikili trabzan ve bu sefer 1, 2, ben 8 tane yapabildim burada ama modele göre 15 tane ikili trabzan yapmamız gerekiyordu. Sonrasında tekrar şu oluşumu araya bir zincirle şurada olduğu gibi yapacaktık. Ondan sonrasında da 10 tane ikili trabzan ve yine şu araya bir zincirle ikili trabzandan onun üzerine de tekrar 8 tane ikili trabzan yapıp bitiriyorduk. Yani şurada göstereyim. Şöyle gösterdiğim zaman biz Şurayı yapmıştık. Şöyle ilerliyorduk. Tam olarak yarısı neredeyse. Buradan göstereyim. Tekrar baştan anlatacak olursam 54 sıra zinciri yaptıktan sonra üstüne çakma sık iğnelerden 50 tane sıra sonuna kadar devam ettik. Sonrasında şu ikili trabzanlardan 3 zincirle yukarı çıkarak 8 tane ikili trabzan yaptık. Sonra araya bir zincir ve bir tane ikili trabzan yaptık. Onları sayıya dahil etmeden 10 tane ikili trabzan yaptık. Tekrar araya bir zincir ve ikili trabzan. Onları saymadan şuradan devam ettik. 15 tane ikili trabzan. Tekrar araya zincir ve trabzandan sonra 10 tane ikili trabzan. Tekrar araya zincir, ikili trabzan ve ondan sonra da 8 tane ikili trabzanla sıramızı tamamladık ve robanın ilk şeması oluşmuş oldu. Yaparken şuna dikkat edin. Bitirdikten sonra eğer sayılar denk gelmedi vesaire ya da arada unuttuğunuz olursa işte kollardan biri daha kalın olur ya da işte ön ince olur vesaire, sayılar tutmayabilir. O yüzden şurayı sayın: 8, 10, 15, 10, 8. Sayılar eşit mi diye onları bir sayın. Bundan sonra bitirdiniz. Üst sıraya geçerken yine 3 zincirle yukarı çıktık. Döndük. Trabzanların tepelerine artık saymaya burada gerek yok. Zaten oluşturmuş olduk başlangıcı. Hepsinin tepesine birer kere batırıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Bu arada kanala abone değilseniz mutlaka hemen oradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Sayımız gün geçtikçe artıyor ve abone olan, beğenilerini gösteren, like butonuna basan herkese teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldik. Şurası neydi? Aynı deliğin içine iki kere batırıp araya bir zincir çektiğimiz yerde. Buraya gelince deliğin içine batırıp bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya tekrar bir zincir ve deliğin içine tekrar batırıyoruz ve böylelikle buralardan arttırmalar yapmış oluyoruz. Sonrasında tekrar devam ediyoruz. Şuradaki trabzanın tepesine batırıp hepsinin tepesine birer tane trabzan yapıyoruz. Arttırmalar sadece şu köşelerden oluyor. O arttırmalar da zaten model gibi gayet güzel duruyor. Ben kanaldaki videoları genelde kolay anlaşılabilen, herkesin yapabileceği modelleri seçiyorum.
Umarım hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gitmeyen veya giden ne varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Tavsiyeleriniz, önerileriniz olabilir. İstekleriniz olabilir. Şöyle yapma, böyle yap diyebilirsiniz. Hepsini yorum kısmından yazabilirsiniz. Yine aynı yere geldik. İki tanesini aynı noktaya batırmıştık. Onun içine batırıp ikili trabzan, araya bir zincir. Yine aynı deliğin içine batırıp buralardan arttırmaları yapıyoruz. Sonrasında trabzanın tepesine batırıp sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Uç kısımlarının güzel olması için trabzanın sondakinin de tam tepesine batırmayı unutmuyoruz. Eğer batırmayı unutursak bir eğri görüntü olur ve yavaş yavaş örgünün daraldığını görürsünüz. Şuraya batırıyoruz. Bu zaten trabzanın şurası tepesi. Sonrasında da dediğim şu. Şurada bir zincir kalıyor. Başlarken çektiğimiz, onun üstüne batırmayı da unutmuyoruz ve böylelikle bu sırayı da bitirmiş olduk. Sonraki sıralarda yapacağımız şey hep aynı. Yine 3 zincirle yukarı çıkıp şuraya kadar her deliğe bir kere batırmak ve ortalarda zincirle şuralara ikişer tane yapmak. Önceki sırada yaptığımız gibi. Sonrasında düz yine şuraya derken devam ediyoruz. Modelin zaten şu gördüğünüz modelde iki zincir, birer zincir çekerek yaptığımız yerler buralar model gibi zaten görünüyor. Şimdi ben bunu dediğim gibi 1,5, 1, 1,5, yani çocuğun ebatlarına göre değişiyor ama o kadar bir yaşa göre yaptım. Sayacak olursak şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sıra boyunca şuralardan arttırarak modelime devam ettim. Ve şimdi artık kazağın modelini oluşturmaya geldi sıra. Şimdi ne yapıyorum? Burada bırakmıştım. 3 tane zincir çektim. Sıraya çıktım ve her trabzanın tepesine bir kere batırarak örmeye devam ediyorum. Bunu katladığım zaman koltuk altı tam şurası oluyor. Şöyle göstereyim. Burada yine üzerine bir kere alıp şöyle ikisini üst üste getirerek şöyle göstereyim. Şurası tam deliğin olduğu yer. Buradan ve karşısındaki koltuk altından geçirerek ikili trabzan yapıyorum. Karşı noktaya geçmiş oldum. Tekrar göstereyim. Tam şuradayım. Üstüne aldım. Şuradan geçirdim. Onun karşısına gelecek yerden yine koltuk altından geçirip şöyle bir ikili trabzan yaptım. Yani iki kere de çekmiş oldum ve birleştirdim. Sonrasında şöyle batırarak devam edeceğim. Birleştirmiş oldum yani iki karşılıklı kenarı. Dümdüz devam ediyorum. Artık kazak buradan birleşmiş oldu. Nereye kadar böyle devam edeceğim? Diğer kazak birleşimine şuraya gelene kadar devam edeceğim. Dediğim yere geldim, devam ettim. Burada da yine şuradan batırıp karşı noktasına gelecek şekilde çekerek ikili trabzanı yapıyorum ve sonrasında da artık şöyle sırayla ikili trabzanlara devam ediyorum. Şu sıra sonuna gelene kadar. Sıra sonuna geldim, bitirdim ve artık buradan sonra kolları ayırmış olduk. Artık kollar şu iki kısımda, buraları örmeyeceğiz. En azından şimdilik örmeyeceğiz. Burada sadece şu kısımda gidip gidip döneceğiz. Gidip gidip döneceğiz. 3 zincirle yukarı çıkıp öreceğiz. İkili trabzanları şuradan döneceğiz buraya kadar. Buradan yine 3 zincirle yukarı çıkıp geri döneceğiz, geleceğiz, döneceğiz, geleceğiz. Nereye kadar? İşte çocuğun kıyafetine göre ölçebilirsiniz veya ben ölçerek yapacağım en azından. Belli bir yere kadar, şöyle bir karış kadar falan diyebilirim, öreceğim. Zaten ördükten sonra kaç sıra ördüğümü size söyleyeceğim. Devam edeceğim. Sonrasında da kolları yapacağız. Kollar için de şu şekilde diğer iple göstereyim. İpin içinden çektim. Ucunu buldum. Bu şekilde içeriden ipi çekerseniz daha rahat örersiniz. İpi aldıktan sonra koltuk altını yine şuradan tutarak şöyle 3 zincir çekerek başlayacağım. Her trabzanın içine bir kere batırarak şöyle kolun etrafından döneceğim. Ben şu anda göstermek için devam ediyorum.
Kolun etrafında dönüyorum. Kolun etrafında dolaştım. Tam şurada bir tane kaldı. Oraya da batırıyorum. Ve sonrasında başlarken 3 zincir çektiğim yerin tam içine batırıp kapatıyorum ve 3 zincirle tekrar yukarı çıkarak komple kolun etrafını dolaşıyorum. Ve böylelikle kolumuz artık yuvarlak bir şekilde dönecek, dönecek. Nereye kadar? Kol boyu oluşana kadar. Onu şu anda bilmiyorum. Kendim öreceğim, ölçeceğim bir kıyafete göre. Ve o zaman size boyunu söyleyeceğim. Örmeye devam. Kolları da tamamladım. Bedeni de tamamladım. Şuradan itibaren, yani bıraktığım yerden itibaren sayacak olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19 sıra yaptım. 19 sıradan sonra şu lastik görüntüsünü oluşturdum. 19, 20, 21, 22 sıra toplam yaptım. Koltuk altından sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Toplamda 20 sıra örmüş oldum bıraktığım yerden sonra. Şu kol uçlarında lastik görüntüsü oluşturdum. Diğer kolda da var ve eteklerde aynı şu boyun kısmında olduğu gibi. Bu görüntüyü nasıl yaptım? Şöyle normal trabzanları örüyorduk ya. Trabzanların bir önünden bir arkasından alınca lastik görüntüsü oluşuyor. Her zaman yaptığımız gibi 3 tane zincir çekerek üst sıraya çıkıyorsunuz. Ve bu sefer trabzanın içinden tığ geçirip iki kere de çekiyorsunuz. Bir sefer önünden, bir sefer sonraki trabzanın arkasından çekiyorsunuz. Şöyle bir önünden ikili trabzan, bir arkasından sonrakinin ikili trabzan şeklinde ilerlediğiniz zaman bu lastik görüntüsü oluşuyor. Şöyle her seferinde bir öndekine, Bir arkadan böyle çekiyorsunuz. Tekrar önden ve son kalanı da normal şöyle en son bir tane kalmış oluyor. Onu da normal üstünden batırıp ikili trabzan yapıyorsunuz. Bir üst sıraya çıktığınız zaman da tekrar yine 3 zincir. Sonrasında görünüyor zaten. Önden olanı önden devam ediyorsunuz. Arkadan olanı arkadan devam ediyorsunuz. Ve ikişerli trabzanları böyle oluşturuyorsunuz. Ve lastik görüntüsü oluşuyor bu şekilde. Bunu kollara yaptım yani. Yapmak zorunda değilsiniz. Görüntü böyle güzel oldu. O yüzden ben yaptım. Bitirirken de bu arada ipim bu kadar kaldı. Bayağı bir az kaldı. Bu ikinci ip çok az kaldı. Yani yeterli oluyor. İpleri uzun bıraktım bitirirken. Bunları iğneden geçirip dikmek için. Siz de bitirirken direkt dibinden kesmeyin. Biraz ipi uzun kesin ve böylelikle dikişi bununla yapabilirsiniz. Bu lastik görüntüsünü, şunları başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Bu örgüyü kullanarak ben daha önce bir bebek botu yapmıştım. Onu da yukarıda link çıkıyor. Tıklayarak merak ettiyseniz bakabilirsiniz. Dikişi arkasından yapıp önünü çevireceğim. Yani burası arka olsa fark etmiyor çünkü içi dışı aynı. Buradan dikmeye başlayacağım. Şöyle karşılıklı olarak geçireceğim böyle. Sonra da dikişin, yani kolların arkasını çevirdiğim zaman temiz görünecek. Bu kolu dikeceğim bu şekilde. Diğer kolu dikeceğim ve bu kazak olacağı için şu ortayı komple dikeceğim. Aynı şekilde orada da zaten ipi bırakmıştım. Onu dikeceğim. Eğer dikmezsem ceket olur, hırka olur. Dikersem de kazak olur. Ben dikeceğim. Sonra burasına da düğme dikeceğim. Çünkü düğme olmazsa bunu kafadan geçirmek imkansız. Bebeklerin zaten biliyorsunuz kafası bedenlerine göre daha büyük oluyor. O yüzden buraya birit atarak düğmeler dikeceğim. Ve bir de bu taraf ön tarafı olacak. Görüntü açısından şöyle bir tane cep koyacağım tam şurasına. Bu cebi yapmak zorunda değilsiniz. Farklı bir mesela şöyle fiyonk oluşturup da ortasına böyle bir fiyonk da yapabilirsiniz. Ama ben cep olarak düşündüm. Bunu cep olarak dikeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ikili trabzandan 3, 4, 5 sıra yaptım. Ve buraya dikeceğim. Her türlü süslenebilir. Şimdi ben dikişe devam edeyim. Kollar dikildi.
Arka dikildi ve ters çevirdim. Yani burası artık ön tarafı. Dikişler mümkün olduğunca güzel yapmaya çalıştım dikişleri. Şimdi kazağımız ön tarafına da bu cebi dikeceğim. Şimdilik tutturdum. Arkasına kafanın daha rahat girmesi için bir tane düğme dikeceğim. Şöyle şeffaf bir düğme ben buldum. Britle yapacağım ben onu. Yani dikişin kolay olması için ipi uzun bıraktım ve zincir çekiyorum. Bu düğme geçecek kadar zincir çekeceğim. Şöyle 12 tane zincir çektim. İçinden geçiyor şu anda. İpi kesiyorum ve bunu buraya monte edeceğim. İpin bir ucunu geçirdim. Diğer ucunu da şuradan geçireceğim. Daha doğrusu bunu biraz daha aşağıdan yapayım. Şöyle. Kafayı zorlamasın. Eğer bunu beğendiyseniz fikri başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ki ben de görebileyim beğenmiş misiniz, beğenmemiş misiniz. Ve kanala abone değilseniz de mutlaka abone olun ki videoları, yeni daha bir sürü şey yapacağız. Bundan sonra bir kazak daha yapacağım. Onları anında görebilin, haberiniz olsun diye. Hemen abone olabilirsiniz. Orada abone ol yazıyor. Böyle iki taraftan geçirdim. Şunu şuradan geçirmiyorum ama. Şöyle yapayım. Aklınıza takılan bir şey varsa, önerileriniz varsa onları da aşağıdan yorum kısmından yazabilirsiniz. Bizim Instagram ve Facebook adreslerimiz de var. Yine aynı isimle. Oralardan da takip edebilirsiniz. Şöyle iki ucunu geçirdim. Bunları birbirine düğümleyeceğim. Ve tığla içeriden sağlamlaştıracağım. Şöyle birkaç yerden dolaştıracağım bunları. Düğmeyi de buraya dikiyorum. Ve bu ikisini bu şekilde düğmeleyeceğim. Umarım fikir hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Yaptıklarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.